Sivil toplum kuruluşlarının 5 temel özelliği olduğundan bahsedebiliriz. Bunlar organize olması, özel olması, kar dağıtmaması, kendi kendini yönetebilmesi ve gönüllü olması. Organize olması demek sivil toplum kuruluşlarının belli bir dereceye kadar kurumsallaşmış olması anlamına geliyor. Özel olması sivil toplum kuruluşlarının devletten bağımsız olması anlamına geliyor. Kar dağıtmaması ise sivil toplum kuruluşlarının elde ettiği karı kurum sahiplerine veya yöneticilerine dağıtmaması anlamına geliyor. Kendi kendini yönetebilme özelliği sivil toplum kuruluşlarının kendi iç özelliklerinin bulunması, yönetim için kendi içlerinde bulunan yetkinlikleri kullanabilmeleri anlamına geliyor. Son özelliğimiz olan gönüllülük özelliğinde ise üyelik ve katılımın kişinin kendi tercih ve rızasına bağlı olmasından bahsedebiliriz. Ocak 2020 verilerine göre Türkiye'de 118.940 dernek, 5692 vakıf, 567 sendika, 3004 oda, 53.259 kooperatif bulunuyor. Toplamda ise 181.462 sivil toplum kuruluşunun var olduğunu söyleyebiliriz.